Galatasaray Hatayspor'u konuk ediyor kendi evinde ve her iki takıma da şimdiden başarılar diliyoruz. Maç birazdan başlayacak ve bu güzel müsabakayı Türk Telekom Stadı ev sahipliği yapıyor. Birazdan aktaracağım arkadaşlar bilgileri. Şunu da aktaralım. Hatayspor FIFA 20'de olmadığı için onun yerine Fenerbahçe'yi seçtik ve şimdi Galatasaray'la Fenerbahçe'nin FIFA simülasyonunu yapacağız. Tekrardan söyleyelim, Hatayspor FIFA 2020'de yer almadığı için onun yerine Fenerbahçe'yi seçtik ve maça Galatasaray başladı. Saracchi sola oynadı Onyekuru. Onyekuru, Onyekuru Gökhan müthiş bir müdahale de yaptı. Gökhan Gönül şimdi Gökhan tekrar aldı, döndü ortaya. Zajc. Luis Gustavo pasını aktardı. Seri girdi araya. Onyekuru'nun tekte topu Falcao'ya. Falcao pası çok kötü. Tisserand girdi araya. Sol tarafta Galatasaray'da Henry Onyekuru var. Fenerbahçe'nin solunda ise Ferdi beklentimiz var. Bu arada Marcao neredeyse topu kapıp hücuma çıkacaktı ama olmadı. Mia Zajc, Gustavo. Gustavo verdi pasını. Tolga. Tolga Ciğerci. Mia Zajc vurdu ama Marcao çok önemli bir müdahalede bulundu. Muslera eliyle hemen başlattı ve müthiş bir pas geldi Muslera'dan. Falcao da aynı güzellikte Onyekuru ile buluşturdu. Onyekuru'dan koşu var. Onyekuru vurdu son anda. Gökhan Gönül çok çok kritik bir müdahalede bulundu. Gökhan Gönül adeta golü önledi. Saracchi, Seri, Lemina, Falcao yine çok kötü bir pas verdi Falcao. Şimdi Ozan Tufan'da top. Onyekuru topu içeride tutamadı. Taç atışını Galatasaray Fenerbahçe kullandı Gökhan Gönül'le. Ozan, Yazaic, Gustavo. Solda Rodriguez var, eski bir Galatasaraylı. Atak geliştirme çabasında Galatasaray, top kaybı geldi. Feghouli şimdi. Seri oynadı. Feghouli ile tekrar alabilecek mi Feghouli Serdar? Tecrübeli stoper Serdar Aziz, o da eski takımına karşı oynuyor. Müthiş bir müdahale yaptı. Şimdi Lemina, Saracchi. Seri. Feghouli müthiş aktardı pasını Falcao'ya. Falcao vurdu son anda Tisserand. Yine gole çok yaklaştı Galatasaray ama müdahale savunmadan geldi. Bu arada Falcao yine aldı topu. Falcao yine pasını aktaramadı. Bugün o kadar da etkili olamıyor Radamel Falcao. Feghouli topu taca attı ve Galatasaray Fenerbahçe mücadelesi 6. dakika oynanırken 0-0'lık eşitlikle devam ediyor.